Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de hareketlilik yalnızca gelen oyuncularla sınırlı değil. Sarı lacivertli ekibin yıldız golcüsü Youssef En-Nesyri'ye İngiltere Premier Lig'den flaş bir talip çıktı. İspanyol basınından Fichajes'in haberine göre, West Ham United, 28 yaşındaki faslı golcüyü kadrosuna katmak için resmi adımları atmaya hazırlanıyor. Haberde, Londra temsilcisinin, Fenerbahçe'nin 19,5 milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı En-Nesyri için 40 milyon euroluk teklif sunacağı belirtildi. Piyasa değeri 24 milyon euro seviyesinde olan En-Nesyri'nin Fenerbahçe ile 2029 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Sarı lacivertli yönetimin, astronomik teklifin resmileşmesi halinde transferi değerlendirmeye alabileceği öğrenildi. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 53 resmi maça çıkan deneyimli golcü, 30 gol ve 7 asistlik performansıyla takımın hücum gücüne büyük katkı sağladı. Ceza sahası içindeki etkinliği ve istikrarıyla dikkat çeken En-Nesyri, West Ham'ın hücum hattı için ilk hedef olarak öne çıkıyor. Fenerbahçe'ye Bundesliga'dan orta saha bombası, 141 gol 91 asist orta saha değil adeta gol makinası. Fenerbahçe'nin 118 yıllık tarihinde bir ilk. Kerem Aktürkoğlu transferinde şaşırtan detay.